Evet kıymetli Yeniakit nokta com nokta tr okurları, il il koronavirüsle mücadele gezilerimiz kapsamında bugün Diyarbakır'dayız. Ee, Güneydoğu'nun e, çok büyük illerinden e, bir tanesindeyiz. Şu anda e, Diyarbakır Valimiz ve aynı zamanda Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Hasan Basri e, Güzeloğlu Bey'in konuğuyuz.
Ülkemizde Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu tehdidin ülkemize en az zarar vermesi, tüm kurum ve kuruluşlarımızın bu mücadele süresinde güçlü bir işbirliği sergilemesi ve sürecin başta sağlık ve tedavi olmak üzere sosyal ve toplumsal etkilerinin en az zarar vermesi adına çok büyük bir mücadele sergileniyor. Ve altını çizmek gerekir ki Türkiye dünya çapında bir sosyal devlet olmanın en mükemmel örneğini sergiliyor.
Evet.
Bugün dünya çapında son on sekiz on dokuz yıllık Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yapılan sağlık yatırımları, bu noktadaki yoğun bakım, hastane, tedavi, yatak imkanları, yetişmiş sağlık elemanları, teknoloji donanımları ciddi anlamda bize bir kolaylık ve bir ciddi bu mücadelede altlık hazırladı. İfade etmek gerekir ki virüs tehdidinin başladığı ilk andan itibaren Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Sayın Sağlık Bakanımızın Bilim Kurulu eşliğinde aldığı tedbirler dünya çapında örnek bir uygulama modeli de ortaya koydu. Sayın İçişleri Bakanımızın güvenlik, genel tedbirler ve yönetim anlamında ortaya koyduğu gerçekten çok önemli katkılar ve bize sunduğu çerçeve içindeki talimatlar, Türkiye'de vatandaşlarımızın buna dönük en az etki ve en az zararı görmesine dönük çok büyük bir imkan sağladı. Diyarbakır bu sürecin en başarılı götürülen illerinden biri. Doğrusu Diyarbakır adına bugün geldiğimiz noktada aldığımız tedbirlerin faydasını görüyoruz.
Bir araya girerek şunu sorabilir miyim Sayın Valim? Burada aynı zamanda Büyükşehir Belediye Başkan Vekilliği yapıyor oluşunuz, hem e, Büyükşehir'i hem e, valiliği yönetiyor oluşunuzun buradaki mücadelede, kuralların uygulanmasında böyle daha verimli bir, bir getiri sağladığını söyleyebilir misiniz? Yani uyum noktasında.
Tartışmasız, tartışmasız tabii, yani bu çok açık bir tespittir. Tek karar alıcı olunması, şüphesiz icrai hareket kabiliyetinin çok yüksek olması, kurumlar arası koordinasyonda valilik ve büyükşehir imkanlarının kullanılması bizi çok güçlü kılıyor. İlk andan itibaren Büyükşehir Belediyesi olarak günde ortalama beş yüz bin metrekarelik alanı her gün dezenfekte eden, ortam dezenfektanıyla, Toplu yaşam alanlarında, toplu taşıma araçlarında, pazar yerlerinde, toplu çalışılan alanlarda, otobüs duraklarında ve benzeri bütün alanlarda el ve temizleme dezenfektanı hizmeti sunan, günde bugün Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi olarak yüz bin en az maskeyi alanlarda, sokaklarda ve talep edilen her alanda vatandaşına sunan bir hizmet veriyoruz. Zor günlerde sizi burada görmenin mutluluğu içerisindeyiz. Sizlere de kolaylıklar diliyorum ve lütfen dikkat edin diyorum sizlere de çalışmalarınızda. Ama sizler ve bizler çalışırken tüm vatandaşlarımıza belki bugünlerde en önemli mesajımız zorunlu olmadıkça evden çıkmamalarını istiyoruz. Sosyal mesafe ve izolasyona uymalarını bekliyoruz. Kurallara uymalarını bekliyoruz. Bunlar aslında bizim değil, kendi sağlıkları ve kendi gelecekleri için. Eşleri, çocukları, sevdikleri için alınan kurallar. Bugün Türkiye bu büyük felaket karşısında çok başarılı bir süreç yönetimi sergiliyorsa bunu daha iyiye taşımak zorundayız. Biz bize yeteriz ve bu güçlüğü yeneriz. Ben tekrar sizlere teşekkür ediyorum. Sorumlu yayıncılığınız için sizlerin aracılığıyla tüm izleyicilerimize Diyarbakır'dan şahsım ve tüm vatandaşlarımız adına sevgi ve saygılarımı sunuyorum.